İsyan durdu durmasına ama esnaf kan ağlıyor. Sipahi ağaları haraç topluyormuş hala.
Bırak toplasınlar. Eceli gelen it cami duvarına pislermiş. Süt kaynıyor, süte bak sen.
Allah sana laf yetiştireceğim derken gidiyordu bir kazan süt.
Çünkü neden? Dedikodu yapmaktan elinin iş tuttuğu yok. Kösem Sultanımızın sütü hazır mı Beynama?
Hazır. Lalezar kalfam hazır.
Biraz da bal dök. Sultanımızın ağzı tatlansın.
Döktüm ağam döktüm.
Kızlar içeri çabuk. Çeneniz kopsun! Çeneniz kopsun! Yatın uyuyun artık. İnleri cinleri toplayacaklar başıma. Gülme! Uyu.
Lale Zarkalfa, Lale Zarkalfa. Ya bu gece benim sıramdı. Ya o kadar hazırlandım ettim. Lakin hünkârımız çekmiş gitmiş. Ben bir aydır bu geceyi bekliyordum.
Allah'ın günü mü bitti Afitap? Üzülme. Ben sana başka gün ayarlarım.
Ay sen var ya sen canımsın benim.
Yapma. Çekil bak üstüme dökeceğim.
Tamam.
Kızlar yürüyün.
Diyorsun ki gözyaşların niçin gül rengine boyandı? Madem ki sordun, neden olduğunu dosdoğru anlatayım sana. Sevdanın kanlı yaşı gönlüme dökülüyor. Sonra başımda coşkun halde gözlerimden taşıyor. Ey bedenine hizmet eden gafil!
Gel.
Onun hizmetinde daha ne kadar uğraşacaksın? Kalp midir insana sev diyen, yoksa yalnızlık mıdır körükleyen? Sahi nedir sevmek? Bir muma ateş olmak mı, yoksa yanan ateşe dokunmak mı? Gam senin lütfun ile sevinç içinde kalır. Ömür senin iltifatın ile sonsuzluğa kazanır.
Sultanım, afiyet bal şeker olsun.
Hayrola Lalezar Kalfa? Ne kıvranıyorsun sen?
Az evvel Afitap kızdan işittim. Meleke Hatun'un. Malumunuz bugün onun sırasıydı. Varmış gitmiş. Lakin hünkârımız çıktı demişler.
Padişah oğlum sarayda yok ve sen bunu bir cariyeden mi öğreniyorsun?
Sultan.
Anlaşılan bu gece de uyku yok bize.
Telaş etmeyin validem. Ben ağalara söylerim, hünkârımız neredeymiş öğreniriz. Murat, ne oldu?
Uyu Ayşem sen.
Valide sultanım, hünkârımız sağ salim saraya döndüler.
Oh çok şükür. O kadar ikaz ediyorum lakin dinlemiyor. Tebdil halde çıkıp duruyor. Başına bir şey gelecek diye o kadar çok korkuyorum ki. Öğrenebildiniz mi neredeymiş?
Malumatımız yok valide sultanım.
Validem, sabah şerifleriniz hayırlı olsun.
Senin de devletlüm. Gel.
Bu kutlu günde bir hayır duanızı almaya geldim.
Dualarım her daim seninle. Lakin neden kutlu bir gün dedin? Dün gece habersiz dışarı çıkmışsın. Ne oldu söyle.
Validem, mühim kararlar aldım. Hem benim hem Cihan Devleti için hayli mühim kararlar.
Nedir bu halin senin? Yüzün bulutlanmış yine. Aklından kalbinden geçeni bana söylemeyecek misin oğlum?
Bekleyeceksiniz validem. Siz de herkesle birlikte öğreneceksiniz.
Selim aslan torunum benim. Geverhan ne iyi ettiniz de geldiniz.
Ben de sizlere hasret kaldım validem.
Gece hünkârımız geldi. Beraber oynadık. Söz verdi at bineceğiz.
Ben de hayret ettim. Zevcimle konuşacakları varmış. Gece vakti ne ziyaretiymiş bu böyle? Hünkâr abim zevcini günah kadar sevmez. Her türlü hile, desise varmış paşada.
Atike.
Paşamızı çekemeyenlerin iftiraları onlar, Atike. Zevcim ne yapıyorsa devleti aliye için yapıyor.
Oh, iştahın yerinde maşallah. Habire tıkınıyorsun. Yaşında ilerledi hani başına bir iş gelir bak sonra.
Çok konuşma da bir şerbet ver. Ne yaptın buna? Zehir mi kattın? İçim kıy kıy kıyıldı.
Hacı ağam, sen niye buradasın? Dışarıda kızılca kıyamet koptu.
Ne oldu ki?
Hünkârımız Vezir-i Azam'ın kellesini almış.
Eyvallah olsun.
Olacak iş mi? Hacı Ağam? Hacı ağam ne oldu?
Yahu gitme başımdan kadın. Bir de laf mı anlatacağım sana?
Ettiğin laflara dikkat et Atike. Gevherhan üzülüyor, görmüyor musun?
Yalan mı söyleyeyim validem? Sevmiyorum Topal Paşa'yı. Sinsi yılanın teki. Has bahçeye çık sen. Divandan sonra baban da gelecek.
Sultanım, felaket. VEZİR-İ Azam idam edilmiş.